Evet, OSM severler, hazır mısınız? Transfer çılgınlığına başlıyoruz. Evet, gerçek hayatta transfer çılgınlığını yaşadığımız dönemde şu an herkesin konuştuğu konular hangi oyuncular geliyor, kimler geliyor, yeni transferler kimler vesaire. Tam da bu dönemde OSM'nin transfer taktiklerinden ve para kasma taktiklerinin tam vakti olduğunu düşündüm. Ve size oynadığım zamanlarda kullandığım en iyi transfer çılgınlıklarından bahsedeceğim. OSM'de transfer yaparken ve kadronuzu dengelerken bu işi ikiye ayırmak gerekiyor. Bir oyun başlangıcında nasıl yapmanız gerektiği, bir de oyun sonunda nasıl yapmanız gerektiği. Bu ikisi de çok önemli konular. Biz şimdi oyun başında bir neler yapmamız gerekiyor? Önce onlarla başlayacağım. İlk olarak söyleyeceğim şeyler size. Takımınızdaki bu en düşük 59, 60, 63 seviyelerindeki oyuncuları bir satmamakla başlayın. Sebebi de şu, bir öncelikli olarak eğer dar da bir kadronuz varsa, ki ben şu an Napoli kadrom üzerinden size anlatacağım. Daha ligin 3. 4. haftası, yani yeni bir takım sayılır benim için de. Diyelim ki kadronuz dar ve takımınızda böyle 56 seviyesinde, 60 seviyesinde, 65 seviyesinde oyuncular var. Şimdi bu oyuncuları sattığınız zaman orada bir kere çemberi daraltıyorsunuz. Yani elinize 4 oyuncu kalıyor mesela. Ondan sonra satması da zorlaşıyor. O yüzden elinizde böyle saçma sapan 55'lik olur, 60'lık olur bu oyuncuları takımınıza tutmaya çalışın ki o alandaki istediğiniz bir oyuncuyu daha hızlı satabilin. Şimdi transfer zaten oyun bizi sürükleyerek, yani oyun bizi bir devamlılık sağlatıyor. Ne yapıyor? Oyun başında gidip 110'luk, 105'lik adamlar vermiyor da 85'lik, 90'lık, 95'lik oyuncularla başlıyor. Şimdi siz en üst oyuncunuzu satarsanız bir onun satılması çok geç olacak. Yani siz diyelim ki takıma geldiniz, hemen en üstteki 85-90 over'lık oyuncuyu vereceksiniz. Şimdi böyle yaptığınız zaman ne oluyor? Oyuncunun gitmesi gecikiyor. Bir de rekabetçi bir ligde oynuyorsanız başka oyuncuları satılırken siz beklemek zorunda kalacaksınız. O yüzden ortalama, yani çok kullanmayacağınızı düşündüğünüz, hemen satılabilecek, en azından da biraz para yapabilecek oyuncular. Mesela benim takımımda şu an bu tarz oyuncu çok kalmadı. Çünkü ben bunları sattım. O yüzden gidelim eski transferlerime bakalım. Ne yapmışım? Böylece daha kolay anlarız. Hemen geldim. Mesela buradan dikkat ederseniz hemen mesela ben Zielinski'yi satmıştım. 82 overall. Parası da gayet 22.8'e hemen gitti. Üstüne bir Pedri ve Camavinga çekmişim bunları. Burada Napoli. Dikkat etseniz oyunda hemen ilk 3 sattığım oyuncuya bakıyoruz. Zielinski 82 overall. Di Lorenzo 61 overall, savunması 81'lik bir oyuncu. Bu da 17'ler etti. Demme diye de bir oyuncu vardı yine 76 overall'lık. Bu üçünü sattığım zaman ortalama neredeyse bana bir 50 milyona yakın bir para verdi oyun. Bu başlangıç için gayet yeterli. Ben bu paralarla ne yaptım? Hemen bir kaşif çağırdım. Orta sahaya bir transfer yapmayı düşünüyordum. Zaten genç bir oyuncuya ihtiyacım vardı.
Parayı da elimde tuttuğum için, yani aldığım gibi hemen gidip transfer listesine oyuncu almadım. Kaşif için o parayı beklettim aslında. Geldi param. Kaşif de geldi. Bu arada paranız gelmese sakın kaşifi açmayın. Boşu boşuna bir daha çağıracaksınız. Orada kaşif güzel güzel bekler. Yeter ki rekabetçi birlikte bu süreyi çok uzun tutmayın. Bu sefer de başkası da çağırırsa o kaşiften aynı oyuncu gidebilir. Bu rekabetin daha düşük olduğu bir lig benim şu an oynadığım lig. O yüzden biraz daha rahatım. Ama rekabetin yüksek olduğu ligde daha hızlı hareket etmeniz gerekecek. Ne yaptım? Hemen gittim Pedri'yi istemiştim zaten. Bana Pedri ile birlikte Camavinga'yı da verdi. Ben hemen hızlı bir şekilde ikisini aldım ve takımın orta sahasına iki tane genç oyuncu yerleştirdim. 3 oyuncu sattım. 2 tane kaşiften oyuncu aldım. Hala üstüne param kaldı. Bu bana nasıl bir avantaj sağladı? Ondan sonra başladım gittim orta sahadaki oyuncularımı, geride kalan oyuncuları satmaya başladım. Yerine başka noktalara oyuncu aldım vesaire. Oyun başında full oyuncularımızı satmıyoruz. En düşük oyuncularımızı satmıyoruz. Ara oyuncularımızı satıyoruz. Bu birinci ve en önemli noktalardan bir tanesi. Transferi nasıl yapmamız gerekiyor peki? Hangi oyuncuları hangi paralara almamız gerekiyor? Ona şimdi gireceğim. Şimdi burada çok önemli bir durum var. Oyuncuların piyasa değeriyle satılan fiyatları arasındaki farkı kontrol etmeniz çok önemli. Yani geldik. Şimdi bu oyunda dediğim gibi rekabet çok düşük. Normalde rekabetin yüksek olduğu bir noktada Mbappe buralara kadar düşmez. Açıkçası çok kişi oynamıyor diye de ben de böyle herkesi toplamaya çalışmıyorum. Zaten kadrom dengeli gidiyor, iyi gidiyor. Ama normalde rekabet yüksek olsa 28 milyon piyasa değeri olan bir Mbappe'yi 35.6'ya çekemezsiniz. Çünkü çok potansiyelli bir oyuncu. Belki de dünyanın en iyi oyuncusu. Çok zor. Ama normal bir oyuncu, daha ideal bir oyuncu için söyleyeyim en azından. Geldi diyelim, burada mesela Thomas Müller'e girdim. Şimdi normalde oyuncu 12.6 milyon piyasa değeri var. Bu oyuncu 18.6 milyonlara satılıyor. Yani arada 6 milyonluk bir fark var. 6 milyonluk farklar 85 ile 95 overall'lık oyuncular için ideal bir fark. Hatta 8 milyonlar çok ucuz da kalan bir fark oluyor. O yüzden ne yapıyoruz? Bu tarz böyle aralarda 5 milyon, 8 milyon, 9 milyon kalan oyuncuları hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Ama diyelim ki aralarında büyük bir fark var. Yani oyuncunun fiyatıyla satılması arasında bir 15, 16, 17 milyonluk bir fark görüyorsanız buralarda eğer bu oyuncuya çok ihtiyacınız yoksa veya böyle favori bir oyuncunuz değilse mesela onu almayın. Biraz daha bekleyin, biraz daha demlensin. Baktığınız başkası alıyor, o alabilir. Yani siz bu aradaki farkları gözetirseniz emin olun ki o arada kalan farklardan sizin cebinize iyi para kalacak. Bu da önemli bir konu. Önemli konulardan bir tanesi de oyuncularınız satıldı. Diyelim ki 2 tane önemli oyuncunuz gitti takımdan. Siz gidip ya da 3 tane, hani ortalama bir oyuncunuz gitti. Gidip transfer listesindeki en üst oyuncuyu almaktansa, oyun başı için söylüyorum, daha dengeli. Yani bir tane 96'lık adam alacağınıza gidin 3 tane 84, 88, 90 aralığında adam alın.
Hem takımınızdaki kişi sayısını arttırıyorsunuz hem de oyuncuların satılma ihtimalini yükseltiyorsunuz. Ne kadar yüksek oyuncu alırsanız kendi dönemine göre o kadar geç satılacak. Bu kadar mantıklı bir durum var. O yüzden kullanacağınız oyuncu bir tane alın. Paranız kaldıysa da ve satacak oyuncunuz da çok yoksa dengeli, yine bu aradaki gözeterek bu aradaki farkı o şekilde transferler yapın ve onları da hemen transfer listesine koyun. Şimdi transfer listesi tarafında oyun başı olur, oyun sonu olur, hiç fark etmez. Eğer transfer yapmak istiyorsanız minimum 4 oyuncu, yani bize verdiği hakkın hepsini kullanmaya çalışın. Boşlukta slot bırakmayın. Ben de şu an kaldı. Özellikle de videoyu çekeceğim diye de oyuncularımı antrenmana atmadım. Param vardı, onları şu an kullanmadım. Ama normalde burada boşluğa hızlı bir şekilde normalde buradan bir Eriksen mesela eklenebilir bir oyuncu gibi duruyor. Mesela savunmada çok oyuncum yok. Costa'yı dediğim gibi özellikle satmıyorum 60 seviyelerinde olduğu için. Ona da çok gerek yok. Burada normalde benim şu an elimdeki paraya da bakıyorum. 18.6 milyonum gözüküyor. Oyun başı için gayet iyi bir para. Şu an burada transfer yapabileceğim bir para. Normalde bir oyuncu daha alıp şu an takımıma ihtiyacım yok. Bu 18.6'ya hemen de hatta gelin hızlı bir bakalım şuradan transferlere. Dediğim gibi çok rekabet düşük bir lig. O yüzden çok ucuza adam bulabiliyorum. Yani Goretzka mesela 6 milyonluk, neredeyse 6-6,5 milyonluk bir fark var. Çok düşük. Burada Sunset var 13.3. Mesela bu oyuncuyu direkt çekip sonra hızlı bir şekilde satabilirim. Veya dediğim gibi nokta birlik bir eksiğim var. Onu da tamamladıktan sonra hemen Goretzka'yı takımıma çekebilirim mesela. Ya bunu ya da önündeki başka bir oyuncuyu da hızlı bir şekilde satabilirim. Ama o slotu boş bırakmam normalde. Siz de bırakmayın. Bol bol transfer, bol bol al sat yapın yani. Oyuncuları en yüksekten koymamaya çalışın. Mesela geldim burada Salah'ı satmak istiyorum diyelim. Full koyduğum zaman 46.8 milyon ediyor ya. Ben bunu gidiyorum 44.7, 45.3 falan, yani gidip böyle ortalarda 31'lere falan koymuyorum. Yine full'e yakın koyuyorum ama full koymuyorum. En azından en üst, çünkü herkes full koyduğu için sen biraz bile altına koysan orada bir OSM'de yani der ki OSM, bu çocuk biraz daha ucuza koymuş, bunu önden satabilirim diyebilir. Ama dediğim gibi bu sadece fiyatla alakası yok. Koyduğunuz oyuncunun o dönemki reytingiyle çok önemli. Yani siz 80-85'lik oyuncuların gittiği bir dönemde 95-100'lük oyuncuları alıp satmaya çalışırsanız o oyuncu satılmaz arkadaşlar. O yüzden süresine göre dengeli gidiyoruz. Devamında söyleyeyim. Maça çıkarken bunu hemen araya ekleyeceğim. Bu zaten herkesin bildiği şeyler. Maça çıkarken paranız varsa ve acil bir transferiniz yoksa maçtan sonra o transferi yapın. Siz bu kulüp fonunuzu içeri alın. Özellikle iç saha maçlarında. En azından size de 3 milyon, 2 milyon, bazen 1 milyon bir para kazandırıyor. Bunlar böyle çok yüksek paralar değilmiş gibi duruyor ama öyle 2 milyon, 3 milyon bazen aralarda böyle bir eksikler kalabiliyor. Onları tamamlamak adına güzel bir şey. Özellikle Boscoin kullanmayı sevmeyenler için bu tarz böyle ufak miktarlar her zaman önemli oluyor. Ben de fazla para kullanmayı sevmeyen bir insan bu oyunlarda. O yüzden benim de hoşuma gidiyor yani. Bu önemli bir detay ama detay. Mesela traininglerinizi, yani antrenman dönemlerinde oyuncuların antrenmanlarını düzenli takip etmeniz de para kasmanız için önemli. Neden? Siz şimdi oyundaki antrenmanları zamanda yapmazsanız oyuncunun bir kere seviyesini arttıramamış oluyorsunuz. Oyuncu seviye arttıkça değeri de artıyor. Aslında birbirine eşdeğer. Yani kullanacağınız oyuncuları da yükseltip oyun sonuna doğru satacağınız zaman da yine yükseğe satabilirsiniz. Ve oyuncuyla takımın piyasa değerini de yükseltebilirsiniz. Hangisini kullanmak istiyorsanız, ama antrenmanlarınızı düzenli ve kendi hayat akışınıza göre yapın. Yani öyle bir şey yapın ki uyandığınız zaman da antrenman bitmiş olsun, yakın zamanda bitmiş olsun. Diğer antrenmanı koyduğunuz zaman tekrar açabileceğiniz, yani telefonla uğraşabileceğiniz, oyunla uğraşabileceğiniz bir zamana denk getirmeye çalışın. Biraz hayatınızın boş zamanlarını o 8 saatlik, bazen 4 saatlik olan antrenmanlar içine böyle harmanlayın. Oyundaki özel etkinlikler artık çok önemli arkadaşlar. Yani gidip special offer'dan bütün oyuncuları alın, 50 boss coin, 100 boss coin, 300 boss coin basın demiyorum. Ama oyundaki etkinlik dönemlerini kaçırmamaya çalışın. Nedir? İşte antrenman süresi kısalıyor. İşte diyor ki mesela dostluk maçı yaparsanız daha yüksek XP veririm diyor. Siz o dönem bol bol mesela dostluk maçı yapın. Antrenmanlarınızı bol çıkartın. O dönem böyle hızlandırın mesela. Oyuncuların da gelişimi artsın. Bazen işte transfer çılgınlığı dönemi oluyor. Durmadan oyuncu satılıyor mesela o dönem. O dönemde gidip mesela ya tamam bütün oyuncular satılıyor diye full adam almayın. En yüksek adamı almayın yine. O dönemde de mesela bol bol al sat yapmaya çalışın. O dönemde harmanlayın böyle, harlayın yani takımı. Başka neler var mesela orada? Transfer çılgınlığı. Mesela kaşif dönemi var. Önemli. Kısa sürede geliyor ve ucuz geliyor. Mesela o dönem baktınız geliyor, gördünüz, elinize de para var. Gidip transfer listesinden oyuncu almayın mesela. Biraz daha oyuncu satın. Orada parayı biriktirin gerekirse. O dönem çıkan bütün kaşifteki oyuncuları mesela almaya çalışın. O dönem ne oluyor? Oyuncu hem ucuza çıkıyor. Hem daha hızlı geliyor hem de kullandığınız boss coin miktarı yine düşük oluyor. Elinizdeki boss coin miktarına göre söylüyorum bunu. Yapabildiğiniz maksimumunu o dönemlerde yapın. Takımınızı bir doldurun. Diyelim ki sonra bir transfer çılgınlığı gelir. Aldığınızın hepsini satarsınız. Mesela o da mantıklı. Şu an benim oyunumda herhangi bir etkinlik yok şu an. Gösterebileceğim de bir şey maalesef yok. Bir de oyun sonlarına bakalım. Şu an tam oyun sonunun olduğu bir takım da var. Oraya da bir gidelim. Biraz da Liverpool.
OSM turnuvasında patladığımız, kötü patladığımız zaman takımımıza da bir gelelim. Mesela burada son 2 hafta kaldı. Şu an benim 118 milyonum var burada. Yani bu takımda artık benim zaten son 2 haftam kalmış. Çok önemli değil. Ama son 10 hafta kalmış olduğunu varsayalım takımda. Öyle düşünelim yani. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman yine gidip en üstteki artık 118, 119 mesela Merino'yu, işte Musiala'yı, buradaki Tah'ı, Alisson'u bunları satmak artık imkansızlaşıyor oyun sonlarına doğru. Bunlara gitmeyeceksiniz. Burada mesela 104'lük Lewandowski ideal. İşte 103'lük Bakasetas vardı mesela yeni gitmiş idealdi. 104'ler mesela daha ideal. Burada da ne yapacaksınız? Oyuncuyu aldığınız parayı biliyorsunuz. Mesela siz Blind'i diyelim ki ben o zaman 60 milyon aldıysam zaten gidip aşağısına satmam. Ama sen oyun sonu bir oyuncunun satılmasını istiyorsan gidip bu oyuncuyu full'den koyarsan geçmiş olsun. Yani çok zor. Bütün gün onu beklersin. Oyunu ben hızlı oynayacağım, akıcı oynayacağım diyorsan, durmadan da başındaysan bunu gel abi. Gerekirse 65'lere sat, 70'lere sat ama hemen satmış olursun. Bu sefer ne oluyor? Hızlı hızlı sattığında alıyorsun. Sattığında alıyorsun. Rakip full'den koyup bir hafta beklediği yerde siz belki 3'te 2'sine koyuyorsunuz. Daha az para kazanıyorsunuz ama aktifsiniz. Zaten oyunda para kasabilmek için veya çok iyi transferler, doğru takım kurgulayabilmek ikisi için de aynı. Oyunu düzenli takip edip düzenli oyuncu alıp düzenli oyuncu satmanız şart. Başka türlü Boscoin'le her zaman çok kolay. Parasını verirsin alırsın ama diyorsan ki ben paramı kasacağım, Boscoin'i de az harcayacağım, oyuna da fazla para yatırmayacağım. O zaman oyunun başında olacaksın, bol al sat yapacaksın. Bu aradaki dengeleri kovalayacaksın. Etkinlikler önemli ve oyuncularınıza sevdalanmayacaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu gerçek hayatta da önemli. Bazen çok iyi bir teklif geliyor oyuncuya. O bizim futbolcumuz, kulübümüzün en önemli oyuncularından biri, veremeyiz diyorsun. Bir sene sonra oyuncuya gidiyorsun, Anadolu takımını kiralıyorsun mesela. Yani dört büyükler için örnek verdim. Bu oyunda da aynı. Yani sen bir oyuncuyla iyi gidiyorsun, beğendin ya da ismini seviyorsun oyuncunun. O yüzden satmamazlık yapıp normalde satmanız gereken dönemden uzatmamaya çalışın. Yani satın oyuncuyu gitsin yani. Eğer o an onun satılması gerekiyorsa onu satın. Ama oyuncu çok iyi gidiyordur istatistik olarak. Hakikaten patır patır gol atıyordur ya da asist yapıyordur. Oyuncuyu yine takımın içinde monte edebilirsiniz. Ama sırf ismini seviyorum, bu oyuncu güzel falan filan deyip de boşu boşuna oyuncuya sevdalanmayın. Gerekiyorsa satın gitsin. Arkadaşlar transfer çılgınlığı dediniz mi aklınıza argi gelir. Zaten ben bu işlerin hastasıyımdır. Para kovalamak olur ve böyle ucuza adam almak, para kasmak falan en sevdiğim işler. Hocam anlatması da en sevdiğim konular yani. Bu tarz konularla ilgili aklınıza gelecek her şey için yorumlarda benimle de buluşun. Web sitemizi özellikle ziyaret edin. OSM ile ilgili çok önemli yazılarımız var. Kaleme aldığımız. Sosyal medyalarımızdan da bizi takip edin lütfen. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve kanala abone olmanızı da bekliyorum. Yepyeni OSM videolarında görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side.